Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Good morning. Thanks, Beth. Hey, Shelley, would you mind making a quick Starbucks run for me? Thanks. Hey, how you doing? Hi. Executives. Can you do me a favor and check that follow spot? It seemed too bright yesterday. Does this side look heavy to you? My life is far from ordinary. That's why my card is American Express.
American Express, garantiden. Başka bir arzunuz?
Anneler Günü yaklaşıyor. Hediyeniz sizi Po'da bekliyor. Şimdi deposunu Po'da dolduran kazanıyor. Petrol Ofisi'nden binlerce elektrikli ev aleti ve sağlık ürünleri. Akaryakıt ya da madeni yağınızı Po'da doldurun, kazanın. Daha çok doldurun, daha çok kazanın.
Kim bilir o gelecekte neleri önemseyecek, nelere değer verecek. Ama şurası kesin ki İş Bankası Kumbara fonuyla onu bekleyen çok değerli bir gelecek.
Sizi düşündük ve bulaşıklarınızın hem miktarına hem de kirine göre yıkama programını kendi seçen bir bulaşık makinesi tasarladık. Electrolux'ten otomatik programlı akıllı bulaşık makinesi Lizi. Electrolux, sizi düşünür.
Besleyici kalsiyum artık ferahlatıcı jelin içinde. İşte Signal'den diş fırçalama alışkanlığınızı tamamen değiştirecek devrim. Ferah bir nefes ve güçlü bir gülümseme için. İçindeki gücü göster.
Cuando tenía 11 años se me descubrió un problema de hormona de crecimiento. Mi nombre es Lionel Messi y esta es mi historia.
Taze meyvelerin nane ferahlığıyla mükemmel dansı. Olips Aqua. İçinde tazelik var.
Clear Saç Bilim Merkezi'nde yaptığımız araştırmalar gösteriyor ki erkeklerin saç derisi kadınlarınkinden farklıdır. Erkek saç derisi daha yağlı, daha çok kepek ve daha fazla saç dökülmesi var. İşte bu nedenle yeni Clear erkek serisini yarattık. Erkekler için özel Clear teknolojisiyle geliştirilmiş ilk kepek şampuan serisi. İşte bizim şampuanımız. Yeni Clear Man. Kepeğe son.
Gizli kamera!
Dayak buldun kaç, limuzin buldun bin, Fanta buldun iç, şovmen buldun eğlen.
Fanta, eğlenceyi gaza getirmek için en iyi gazlı içecek.
Hayata böyle lezzetler lazım.
Telsim'e borcu olan kalmasın. Peşinde %75, 4 taksitte %50 faiz indiriminden yararlanın. Bu fırsatı kaçırmayın.
Bizim bir çıkış yolu bulmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani ayda, iki ayda bir veya iki uyduk takıyoruz takmıyoruz. Yeni bir şey bulmamız lazım bizim. Ne haber? Dijital ikili. Ayıp oluyor. Adam gibi konuşun arkadaşım. Dijital uydu mu uymadı mı? <laughs> Sizin var ya kafanızı mı?
Aman abi sakin ol, aman abi. Her damlada doğanın canlılığı. Her damlada doğanın derinliklerinden gelen bir tazelik. Her damlada doğanın pozitif enerjisi. Damla, her damlasında yaşam var.
Yeni Trident Splash.
Çilek, çilek, limon. Evet, evet, limon, evet, limon, limon.
Çilek.
Yok canım, olamaz.
İki lezzet bir arada mı?
Bu Trident Splash. Trident Splash. Biri diğerinin içinde gizli iki lezzet. Yeni Trident Splash.
Sürpriz yapın.
World Aygaz İşbirliği'nden nefis kampanya. Aygaz ev tüpünü World kartınızla alın, 30 kontör veya 500 World puan kazanın.
Ay'a çıkan ilk lastik. Saatte 1000 kilometreye yakın hıza dayanan ilk lastik. Şimdi de patlasa da gidebilen lastik. Goodyear'dan Run on Flat. Herkesin hayatını değiştirecek bir buluş.
Duyduk duymadık demeyin. Türk çiftçisi bayram ediyor. Tarım bankacılığının öncülerinden Denizbank, Türkiye ve dünyada bir ilki gerçekleştiriyor, çiftçisine üretici kartı müjdeliyor. Çiftçimiz artık tohumunu, mazotunu, gübresini bu kartla alıyor, kredisini, parasını bu kartla çekiyor. Ödemeyi ise hasattan sonra rahat rahat yapıyor. Denizbank Üretici Kart. Hava gibi, su gibi toprağınızın bereketi.
Filozof dediğin ne istediğini bilir.
Flow'da bu kadar çok marka, çeşit ve uygun fiyat farkı. Gel de filozof olma.
Herkes bir gün filozof olacak.
Flo, Ayakkabı Alışveriş Merkezi.
İşte halkın başarısı. 2006 yılında 864 milyon YTL'lik net kar. 34,5 milyar YTL'lik aktif büyüklük. Türkiye çapında tam 553 şube. Ve 6 milyonu aşkın müşteri. Halkbank. Bir banka adını ancak bu kadar hak edebilir.
Bu çay içilmez.
Çaykur. Türkiye'de çay ondan sorulur.